Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir alımdan bahsetmiş olacağız. Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı bünyesinde farklı bölümlerde yeni memur atama kararı yayınlanmış oldu. Dün itibariyle başvurusu başladı. otuz bir Mart tarihinde başvurusu sona ermiş olacaktır. Tüm kadro detaylarını veya başvuru sayfası linkinde yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla inceleyebileceğinizi de belirtmek isterim arkadaşlar. Başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden online şekilde yapmış olacaksınız arkadaşlar. Zaten e, kendi resmi duyuru hesabı üzerinden de paylaşılmış oldu. Devlet Arşivleri Başkanlığı'nın duyurular kısmından da kontrol edebilirsiniz arkadaşlarım. Pekala, hangi bölümlerde atama olacak? Onların bilgisini vereyim. Ankara ve İstanbul birimlerinde istihdam edilmek üzere sözlü sınavla beraber atanmış olacağınızı yine belirtmek isterim arkadaşlarım. Hukuk mezunları başvurusunu yapabilir. Ankara'ya atama olacaktır. P dört puan türü istiyor. Kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi P yirmi dokuz puan istiyor. Ankara'ya atama olacaktır. Uluslararası ilişkiler P otuz dört puanı istiyor. İstanbul'a atama olacaktır. Bilgi belge yönetimi lisans puanı yani P üç puanı istiyor. Yine Ankara'ya atama yapılmış olacaktır. Tarih, tarih öğretmenliği mezunları başvurusunu yapabilir. Yine İstanbul'a atama olacaktır arkadaşlar. Tarih öğretmenliği mezunu olup tezli yüksek lisans veya doktora yapmış olan kişiler de P on puan türüyle İstanbul'a atanmış olacaktır. İslam tarihi ataması olacaktır. Tezli yüksek lisans veya doktora yapmışsanız P üç puan türü yeterli oluyor. Yine İstanbul'a atama yapılmış olacaktır. Bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, yapay zeka mühendisi, yapay zeka ve veri mühendisi, P bir, P iki, P üç puan türlerinden Ankara veya İstanbul'a başvurusunu yapabilecektir arkadaşlarım. Tabi burada iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dört puan türü geçerli olacaktır. Hangisi daha yüksekse onu seçebilirsiniz arkadaşlar. En az yetmiş puan ve üzeri olması gerektiğini yazmış durumda. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığının bulunmaması gerektiğini yazmış durumda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, yaşta otuz beş yaşını doldurmama şartı mevcuttur arkadaşlarım. Onun haricinde diğer bütün kısımları bırakmış olduğum link üzerinden rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. Hukuk, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, bilgi belge yönetimi, tarih, tarih öğretmenliği, İslam tarihi veya bilgisayar mühendisliği gibi bölümlerden mezunsanız şansınızı değerlendirebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur ve en iyi noktaya erişim sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.